Yakın zaman önce otuz K olduk. Ve büyümeye devam ediyoruz. Desteklerinizle çok güzel yerlere geleceğimden o kadar eminim ki. Birçoğunuzun attığı mesajlara dönmeye çalışıyorum. Yani birlikte aile gibi olduk. Ben büyürken size de bir şeyler hediye etmek istiyorum. Size daha önce bahsetmiştim. Çok uzun zaman önce ben inanılmaz alışveriş yapan biriydim. Mesela bu gördüğünüz kahve makinesi de o dönemden kalma bir kahve makinesi. Sadece pembe olduğu için almıştım. Oysa ki evde bir sürü kahve makinem vardı. Kısaca ben bu kahve makinesini mesela bu eve taşındığımdan beri ilk defa şu an video için kullanıyorum. Yani bunun bende kalmasının hiçbir anlamı yok. İhtiyacı olan, yani kahve makinesine ihtiyacı olan birine gitmesi bence çok daha anlamlı olur. Size storylerde sormuştum, size hediye etmek istiyorum ama böyle bir düşüncem var, ne düşünürsünüz diye. Çok mutlu olduğunuzu gördüm. O yüzden bunu sizinle paylaşıyorum. Bu kahve makinesini birine hediye etmek istiyorum. Siz bana yakın çevremdeki birçok arkadaşımdan daha fazla destek oldunuz bu süreçte. Gerçekten özellikle bana o D M atan, konuştuğumuz güzel kızlara söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Ay neyse, bu arada çok uzattım videoyu. Eğer bu kahve makinesine ihtiyacın varsa bu videonun altına yorum atarsan seni seçebilirim. Çok tatlı bir takipçime gitsin istiyorum. Arkadaşlarına da yollarsan onlar da görürse bu videoyu çok sevinirim. Eylül'ün otuzunda storylerde paylaşacağım bu arada bu tatlı kahvenin kime hediye gittiğini. Ve merak etmeyin, bu serinin devamı gelecek. Umarım ileride çok paralar kazanırız. Size çok daha güzel hediyeler verebilirim. Öpüyorum sizi.